Radyomuz sizler de her geçen gün öylesine güçleniyor, öylesine güzelleşiyor ki bütün dostlarım gezmeye çalıştım. Fakat sonradan yine katılan dostlarımız oldular. Onlar da kusura bakmasınlar. Onlara da ayrıca hoş geldiniz diyorum. Evet, ben Ankara'dan bu sabah çok hızlı bir şekilde ve hızlı bir trenle geldim. 4 saatte. Diyorlar ki hızlı tren saatte 260 kilometre yapıyor. Ama gözüm hep göstergedeydi. 110 kilometreyi maalesef geçemedi hiçbir yerde. 30 kilometreye düştü, 25'e de düştü. Yani 2 saatte geleceği yolu maalesef 4 saatte geldi. Neyse efendim.
Radara yakalanmamak için yapmış.
Efendim?
Radara yakalanmamak için yapmış.
Herhalde muhtemelen.
Çünkü ben dün gelirken Osmancık'ta 4 saniye arayla 2 radara yakalandım ve 800 lira para ödedim.
Değerli dostlar, zamanınızı fazla almak istemiyorum. Ben çok güzel bir şiirle, bu arada tabii Canan Ereren hanımefendiye de çok çok teşekkür ediyorum. Bana çok öncelerden üzümlü kek vaadi vardı. Bugün onu getirmişler. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun, var olun. Evet, ben hakikaten çok sevdiğim ve saydığım bir dostumuzun şiirini okuyacağım. Canan Onuş hanımefendinin çok sevdiğim bir şiiri. Ne oldu bize diyor şiirinde. Ne komşuyu görüyor gözlerimiz, ne de aç olana uzanıyor ellerimiz. Kin, nefret ve kıskançlık dolu yüreklerimiz. Söyleyin, söyleyin bana, ne oldu bize? Günde 5 vakit semaya kalkan eller, temiz olan ne varsa hepsini kirlettiler. Bebeklere, çocuklara, kadınlara cinsel tacizler. Söyleyin bana, söyleyin, ne oldu bize? Namus demekle namuslu olunmaz. Soldurulan çiçekler bir daha açmaz. İnsanlık elden gittin mi bir daha asla bulunmaz. Söyleyin bana, ne oldu bize? Yürekler almaz oldu artık bu acıları. Yarınlar her gün daha da çok karardı. Söndürecek hiç kimse yok mu? Yok mu bu büyük yangını? Söyleyin, söyleyin bana, ne oldu bize?
Ne bir dost kaldı etrafta ne bir komşu. Şehitlerimiz mi getirecek ülkeye huzuru? Elbet bir gün gene bu halk, bu halk bozacak oyunu. Söyleyin, söyleyin bana ne oldu bize? Çok teşekkür ediyorum.